Evet, şimdi taş fırında gördüğünüz gibi meşe odununun revasında pişmiş atomlarımız. İçinde yarım kilo uykuluk, gömlek yağı ve bağırsak var. bir kilo sürdüğümüz atomumuz üç yüz üç yüz elli gram kadar çıkıyor. Şu bahsetmiş olduğumuz bir kiloluk atomumuz. Şu fırından yeni çıkan atomumuz. Şu da bir gün dolapta dinlendirmiş olduğumuz atomumuz. Şöyle gördüğünüz gibi komple içerisi uykuluk ve ettir. Şu da bir gün dinlendirmiş olduğumuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Full uykuluktur içerisi. Bir gün dinlendirmemizdeki sebep bunu tekrar şöyle dilimleyip ızgarada tekrar bir daha kızartıyoruz biz. Şöyle dilimleyip ızgarada bir daha kızartıyoruz. Tazeyken dağıldığı için bir gün dinlendiriyoruz. Daha lezzetli oluyor. Görüyorsunuz atomları. Uyku, bağırsakları görüyorsunuz elimle. Hiç dişinizle uğraşmaya gerek yok. Çünkü yaklaşık üç yüz derecede dört buçuk saat falan piştiği için gördüğünüz gibi bağırsağın öz suyunu da tepsinin dibini görebiliyorsunuz. Zaten buraya bıraktığı için bizim ürünlerimizde koku olmaz. Afiyet olsun.
Tamam, tamam abla, ben, ben şey yapayım ben bir. Ben yapraktan çıktım. Aynen. Değil mi?
Evet, şimdi bizim meşhur atomumuz. Bu da kokorecimiz. Direkt Balıkesir kıvırcık kuzu. Yani hiç şey yok. Yani dana mana hiç kimse öyle bir şey düşünmesin. Bizde kuzudan başka bir şey satılmaz. Ee, Hamsiköy sütlacımız, kabağımız, servis atomumuz, tabi olmazsa olmaz şırdanımız. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şırdanımız çok güzel, çok beğeniliyor. Hepinize afiyet olsun.